Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese, hepimize sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize besbereket versin değerli takipçilerim. Bugün gördüğünüz gibi şahane bir modelle sizlerleyim. Bakar mısınız şu güzelliğe? Harika bir model. Ben bu modelimi yaptım, hazırladım. Tekrar bu modelimin nasıl işlendiğini, nasıl yapıldığını sizlere anlatacağım tekrar. Modelin kurulumu ve nasıl işlendiğini anlatıyorum değerli takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimize başlıyoruz. Değerli takipçilerim, bu böyle yarım kalmış, bunu şöyle. Şimdi bakın değerli takipçilerim, zincirimizin üstüne yapılacak şey tek sırada çıkan bir model. Yani işlediğimizde birlikte nasıl olduğunu anlayacaksınız değerli takipçilerim. Şöyle 1, 2, 3 tane zincir çektik. Şöyle batıyoruz. Üstüne alıp batıyoruz. Pardon. Şöyle çevirdik. Bir zincir doladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzan işledim ve çevirdim. Bir zincir, tekrar bu sefer üstüne almadan batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Hemen şöyle bakın. Şuraya şöyle batıyoruz. Çevirdim. Şöyle bir zincir doladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Şöyle 5 tane trabzan işledik. Şöyle geri çevirdik.
Ve geri çevirdiğimizi tekrar normale çevirdik. 1 2 3 4 5 1 2 3 ve üstüne almadan şöyle batıyoruz ve geri dönüyoruz. Bir zincir doladım. 1 2 3 4 5 ve tekrar geri döndüm. Yani normale döndüm. Bir zincir ve 1 2 3 4 5 1 2 3 ve hemen şöyle battık. Geri döndük. Bir zincir doladım. 5 trabzan, 5 de üstüne almadan batıyoruz. Modelimiz bundan ibaret değerli takipçilerim. Şahane, harika bir model. Tam yazlık bir model. Yelek, şal, istediğinizi örebilirsiniz. Tekrar üstüne almadan 5 tane 3 4 5 ve devam ediyoruz. 1 2 3. Şöyle hemen şuraya batıyoruz. Çevirdim. 1 2 3 4 5. Aynı işlem, dediğim gibi bir sırada dönerek ortaya çıkan bir modelimiz. Ve o kadar da güzel. Evet, sonuna geldik. 1 2 3 zincir ve bakın şöyle battık. Bir zincir doladım. 1 2 3 İpim takıldı. 4 5 ve geri döndük. 1 2 3 4 5. Tekrar şöyle geri döndük. Normale döndük. 1 2 3 4. Şöyle battık. Çevirdim. 1 2 3 4 5. Tekrar normale çevirdim. Şöyle 2 3 4 5 1 2 3. Şöyle battık. Bakın, battık, geri döndük. Bir zincir, 5 tane. 1 2 3 4 5. Geri döndük. 1 2 3 4 5 1 2 3. Şöyle battık. Çevirdim. Bir zincir doladım. 1 2 3 4 5. 2 3 4 5 1 2 3. Şöyle battım. Bir zincir.
2 3 4 5 çevirdim. 2 3 4 5 1 2 3. Evet. Şöyle bir zincir. 1 2 3 4 5 çevirdim. 5 tane. 2 3 4 5 1 2 3. Kenar, kenara geldik. Tekrar çevirdik. 1 2 3 4 5. Şöyle battık. Evet değerli takipçilerim. Şöyle gördüğünüz gibi benim modelim çıktı ortaya. Şöyle kenarlarını da bir düzeltelim. Evet, gördüğünüz gibi harika bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yazlık, mevsimlik harika bir model. Bundan neler örülür? Yelek, şal, süveter, istediğinizi örebilirsiniz değerli takipçilerim. Harika bir model. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeye devam edin, kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.